Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir balon pişi yapacağız. Gayet güzel olan bir pişimiz, hem de susamlı. Hemen malzemelerimizi size sayıyorum. Bir su bardağı ılık, ılıtmış olduğumuz sütümüz, bir su bardağı ılık suyumuz var. Bir paket mayamız, iki tane yumurtamız, bir tanesinin beyazı mı var anne sadece?
Sarısı var anneciğim, beyazı yok.
Aynen öyle arkadaşlar. Bir, ta, e, bir yemek kaşığı tuzumuz, bir fiske şekerimiz, burada da hazırlamış olduğumuz unumuza ve bir çay bardağından iki parmak eksik sıvı yağımız. Hemen aktarayım bu şekilde. Mayamızı da koyuyoruz arkadaşlar. Bir tane bütün yumurta, bir tane de yumurtanın sarısı var sadece arkadaşlar.
Evet kızım.
Tekrardan düzelteyim, yanlışlık olmasın. Tuzumuzu da ilave ettik.
Karıştırayım anneciğim. Ondan sonra gösterelim.
Arkadaşlar beş su bardağı yoğurmuş olduğumuz hamurumuz hazır.
Beş buçuk koydum anneciğim.
beş buçuk mu anne?
<laughs> Evet.
Biraz aşağı indir anne. Bu şekilde balon pişlerimizin hamuru hazır. Yumuşak bir hamurumuz var.
Evet.
Şimdi biraz dinlenecek bir saat kadar, daha sonra susamlı balon pişlerimizi yapmaya başlayacağız ve afiyetle yiyeceğiz inşallah. Arkadaşlar pişimizin hamuru geldi. Görüyorsunuz gayet kabarcık kabarcık güzel bir hamurumuz oldu. Ellerim temiz. Şimdi hemen bezelerimizi yapalım ve kabarcıklı bol susamlı pişimizi yapmaya başlayalım. Annem bezelerini yapsın, ben de size büyüklüğünü küçüklüğünü göstereyim. Arkadaşlar bezelerimiz hazır. Evet arkadaşlar bezelerimiz hazır. Görüyorsunuz üç, altı, dokuz, on, on bir tane bezemiz çıktı. Bu şekilde annem küçük küçük yapmayı tercih etti. Biraz da bu şekilde dinlenecek ve açacağız ve balon pişlerimizi yapacağız. Efsane bir lezzet. Balon balon kabaran pişlerimiz gayet de güzel oluyor. Dinlensinler. Yaparkenki aşamasını göstereyim sizlere. Arkadaşlar bezelerimizin mayası geldi. Bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde de biraz bekleteceğiz. Görüyorsunuz şimdi annem açsın. Bir kere de sizlere nasıl yaptığımızı gösterelim. Biliyorsunuz bugün balon bazlı pişi yapacağız. Hem de susamlı. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde merdane yardımıyla böyle tabak büyüklüğünde açıyoruz.
Arkadaşlar.
Burada da benim minik oğluşum var. O da kendi bezesini yapıyor. Bugün bize yardım ediyor değil mi anneciğim? Evet açtık. Bu şekilde susamını seriyoruz etrafına güzelce.
Hiçbir şey yapmamıza gerek yok anneciğim. Çünkü o kendisi hamur yumuşak olduğu için yapışıyor zaten. Gördüğün gibi.
Hamurumuz çok güzel arkadaşlar.
Evet.
Bu hamurla istediğiniz börek, çörektir, her türlü şey yapabilirsiniz.
Böyle de merdaneyle yedirdiğimiz zaman
Görüyorsunuz.
Arkadaşlar.
Bakın.
Gayet güzel oldu. Bütün bezelerimize bu işlemi uygulayacağız ve bu şekilde biraz dinlenecek değil mi anne?
Evet. Evet anneciğim.
Beni göster anne.
Evet arkadaşlar, burada da oğlum yaptı. Beni de gösterdi. O da bu şekilde yaptı. Gayet de güzel oldu. <laughs> Seninki de dinlensen koy buraya. Biz hepsini yapalım. Sizlere hepsini göstereyim. Arkadaşlar görüyorsunuz bu şekilde büyük büyük yapmıştık.
Beni de göster.
Sonra bu şekilde dörde bölüyor pişilerimizi.
Beni göstersene.
Bu şekilde de biraz bekleteceğiz. Burada da oğluşumun yaptıkları var. Göz, bak. Gördün mü oğluşum? <laughs> Gösteriyor muyum diye bakıyor. Annem aç. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz gayet de güzel oluyor. Şimdi bu şekilde de bekleyecek değil mi anne birazcık?
Evet. Bir beş dakika on dakikada böyle bekleteceğiz. Sonra pişireceğiz.
Arkadaşlar pazar kahvaltılarınıza, beş çaylarınıza rahatlıkla yapabilirsiniz.
Beni göstersene.
Acıktığınız zaman hemen aperatif olarak pazar, cumartesi akşamları arkadaşlar hamurunuzu mayalayın, koyun buzluğa, sabah kalkınca hemen on dakikada yapabileceğiniz bir pişi tarifi. Balon balon kabaran susamlı bir pişirimiz. Şimdi biraz dinlensinler. Hepsini birlikte göstereyim pişerken. Arkadaşlar pişilerimizi yapmaya başladık. Burada da görüyorsunuz gayet güzel oluyor pişilerimiz. Bu şekilde balon balon. Evet, şimdi
Bir dakika anneciğim. Hemen koyduğumun üzerine böyle yaptığımız zaman daha güzel kabarıyor. Bakın. Kabarmasını göster anneciğim güzelce. Ben getiriyorum gene.
bu şekilde arkadaşlar kızgın yağımızı hamurlarımız üzerine atarsak, yani koyarsak şu şekilde daha güzel böyle pofuduk pofuduk bir görüyorsunuz bazlamalara balon pişilerimiz.
Bir dakika. Balon pişilerimiz çok muhteşem, güzel.
Evet arkadaşlar, kabardıkça kabarıyor bu şekilde. Bizim yaptığımız aşamayı uygulayan arkadaşlar gayet de güzel oluyor.
Güzelce göster anneciğim. Hepsinin kabardığını güzelce pişirelim bunları.
Görüyorsunuz.
Yağı koydukça kabarıyor. <laughs> Bak.
Evet.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Muhteşem.
Şimdi çevir anneni. Evet.
Çok güzeller. Hafta sonunun vazgeçilmezi.
Kalabalıklarda arkadaşlar haftada zaten herkes çalıştığı için hafta içi hafta sonu keyif kahvaltıları oluyor.
Evet.
Onlar da o zaman keyifle tercih edebilirsiniz. Bu şekilde sizin de bazlama, balon bazı pişileriniz olur. Bazlamaya gidiyor hep dilim. <laughs>
Çok kabardığı için ters dönüyor tekrardan anneciğim.
Evet. Şöyle çatal yardım edeyim.
Evet, şunu alayım. Gösterelim bebeğim güzelce bunu.
Kabardığı için arkadaşlar böyle sağlı sollu pişiriyorum. Çünkü maşallah subhanallah çok güzel kabardılar. Göstereyim istedim.
Evet. Burada da yapmış olduğumuz pişilerimiz var. Yine aynı şekilde görüyorsunuz yumuşacık.
Bir saniye anneciğim.
Hepsi.
Bunu da evet.
Pişini alacağız.
Bakın arkadaşlar. Çok güzel, muhteşem pişiyorlar. Çok aşırı kızartmıyorum anneciğim. Çünkü çok ince yaptık biliyorsun.
Evet.
Güzel de kabarıyor zaten. O yüzden çok aşırı yakmıyorum. Tadında alıyorum arkadaşlar. Tabii bir de çevirebilirsem çok daha güzel olacak. <laughs> Anneciğim. <laughs>
Efsane arkadaşlar. Annemin hamurları, bütün hamurları çok güzel olur.
Evet.
Yani gözü kapalı yapmanızı tavsiye ederim. Çok da güzel olur.
Susamlı pişilerimiz de muhteşem oldu bugün gene.
Bizi izleyen takipçilerimiz arkadaşlar YouTube kanalımıza girip oradan tarifimize bakıp yapabilirsiniz.
Evet.
Sizin bizim yaptığımız aşamaları yaparsanız sizin pişileriniz de bu şekilde balon balon olur. Susam isterseniz koymayabilirsiniz ama susam da ayrı bir lezzet katıyor. Hepsini yapalım. Ondan sonra göstereyim sizlere. Arkadaşlar görüyorsunuz bu da son pişimiz. Bunu annem bu şekilde büyük yapmak istedi. Görüyorsunuz. Bu şekilde de oluyor arkadaşlar. Böyle küçük küçük de oluyor. Hiç fark etmez. Tamamen tercih meselesi. Bunu bir size örnek olsun diye bir tanesini annem ayırdı.
Oh.
Görüyorsunuz balon bazlamalarımız. Merak etmeyin arkadaşlar, bu yağ israf olmayacak. Güzelce süzeceğiz ve daha sonraki kızartmalarımızda kullanacağız.
Evet.
İsraf yok. Evet, çevir istersen anne, kızardı altı.
Muhteşem oldu arkadaşlar. Evet. Dur anneciğim.
Ne arıyorsun anne?
Nereye koydum? Çevirebiliyorum. Kabardığı için. Bir dakika. Buldum. Dur anneciğim.
Nazar değdi anne.
Evet.
Evet, bu şekilde güzelce kızartıyoruz arkadaşlar. Kızarsın. Sonraki aşamayı göstereyim. Arkadaşlar pişilerimiz hazır. Gayet güzel oldu. Yumuşacık kabarık kabarık pişilerimiz. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.
Bak anneciğim şöyle hemen bir şey gösteriyorum. Bakın arkadaşlar.
İçi gayet güzel oldu.
Çok muhteşem oldu. Evet. Hepsi.
Kahvaltılarımızın vazgeçilmezi, sofralarımızın baş tacı olan pişimiz gayet de güzel bir şekilde hazırladık biz.
Bir de böyle denesinler anneciğim.
Aynen. Bizim tarifimizi yaptığımız aşamalarıyla birlikte bir de bu pişiyi deneyin, susamlı pişiyi. Şimdiden kolay gelsin deneyecek olanlara, yapacak olanlara. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.